Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün lgs 2021 için haberler kısmındayız arkadaşlar. Yani haberler her anında, saniyesinde sizlere ulaştırıyoruz zaten. Tabi sizler de bunun için bizi destekleyip abone olmayı unutmayın. Biz LGS tayfa için çok şey yapıyoruz. Çok içerik oluşturuyoruz. Onları zaten kaçırmamak adına ve onları takip etmek adına da kesinlikle abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Ta sonuna kadar gideceğiz. Denemeler, soru çözümleri, kamplar, rehberlikler, bilgi yarışmaları, Kahoot, her şeyi yapacağız. Yapıyoruz da zaten. O yüzden onları kaçırmamak adına tabii ki abone olmayı unutmayın. Öncelikle bugün ne konuşacağız? Bugün lgs 2021 için büyük bir değişiklik olduğu söyleniliyor. Bazı haber sitelerinde arkadaşlar var bu bilgiler ve ben de bu bilgilere dayanarak sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Öncelikle Milliyet'te Abbas Güçlü'nün Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığı bir açıklama var ve onun yazısı var arkadaşlar. Oradan aldım bu bilgileri aslında. Size de yansıtırım zaten, onda sıkıntı olmaz. En azından kaynağı da görmüş olursunuz. Öncelikle şöyle deniliyor. Liselere giriş sınavında, yani LGS sınavımızda önemli değişiklikler söz konusuymuş. Kesinlikle bilgiye dayalı sorular sorulmayacak. Bakın, kesinlikle bilgiye dayalı sorular sorulmayacak. Formüller ezberlemenize gerek kalmayacak. Yani hani inkılap tarihinden korkuyorsunuz veya işte İngilizceden veya işte din kültüründen biraz korkuyorsunuz ya. Arkadaşlar hiçbir şekilde bilgi sorusu gelmeyeceği söyleniyor. Yani şimdi hani dil bilgisi var. Dil bilgisinde o fiilimsiler kısmı var. Noktalama işaretleri var. Ne bileyim işte bazı konular var. O konuların da iptal olacağı söyleniyor. O yüzden bilgiye dayalı olan sorular arkadaşlar karşınıza gelmeyecektir. Bilgiye dayalı olan konular var. Mesela Türkçe'de var, aslında fen bilimlerinde var, matematikte bile var. Şimdi bazı formülleri bilmeniz gerekiyor ki o soruyu yapabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmesi gerekiyor. Kesinlikle arkadaşlar bu konudan sormayacağız, şu konulardan sormayacağız deyip bu şekilde bir bilgilendirme gerekiyor. Çünkü ilk ağızdan biz o şekilde duymamız gerekiyor ama böyle bir haber var ve bu şekilde haberlerin devamı geliyor. Yani kulağımıza geliyor. Bununla ilgili hocam işte gerçekten de böyle doğru mu? Herkes söylemeye başladı. İşte öğretmenlerimiz söylüyor. Bu şekilde haberler var deniliyor. O yüzden ben de sizin o aklınızdaki soru işaretini gidermek adına bu şekilde bir video çekmek istedim. Formüller soru olmayacak. Formüllü sorular olmayacak. Yani senin karşına geldiğinde soru geldi ve bu soruyu formülle yapmayacaksın. Yoruma dayalı yapman gerekiyor. Yani tabii ki birkaç şey bilmen gerekiyor o soruyla yapmak adına ama formül kullanma diye bir şey olmadığını söyleniyor. Dil bilgisi kurallarından da soru gelmeyecek. Dil bilgisi kurallarından soru gelmeyecek denmiş arkadaşlar. Dil bilgisi kurallarımız vardı. Hani mesela fiilimsiler olabilir. İşte ne bileyim noktalama kısmı Var yani dil bilgisi kısmında sorular çıkıyor ama şöyle zaten 2018, 2019 ve 2020'ye bile bakın 2020'de bile fiilimsilerden tek bir tane soru çıkmış. Bence sormamaları daha mantıklı. En azından bir gerçi sormaları sizin için daha iyi oluyor. Çünkü fiilimsileri kaçırmıyorsunuz genelde. En azından size avantaj oluyordu. Çünkü soru zaten çok kısaydı. Ufak bir şey veriyordu. Diyordu ki bunların arasında hangisi fiilimsidir, işte sıfat fiili falan filan, bunlardan soruyorlardı. Ve bunları takır takır yapabiliyordunuz. Aslında sizin için avantajdı bu arkadaşlar. Bilmiyorum, bu şekilde bu kesinlikle bu bilgiler doğruysa dil bilgisi sorusu arkadaşlar gelmeyecek karşınıza. Uzun metinli ve uzun paragraflı sorulara da yer verilmeyecek. Çok sevindiniz bence bu habere. Bunu dediğimde çok sevindiniz. Çünkü uzun paragraf hocam, Allah'ım okudum sınavda okuya okuya bittim mahvoldum hocam işte diyenler oluyordu. Hocam zaman yetiştiremedik diyenler oluyordu. Bence haklısınız. Çünkü uzun paragrafın bir anlamı yok ki. Yani şimdi o kadar uzun veriyorsun. Çocuk zaten okuduğunu anlama kısmında eyvallah da yani o kadar paragrafta inan okuyup anlama değildir aslında paragrafta. Paragrafta taktikler vardır. Ben size bunların taktiklerini de vereceğim. LGS sözelde full nasıl yapılır diye bunun da videosunu çekeceğim ve o taktiklerden de kesinlikle bahsedeceğim arkadaşlar. Peki nasıl sorular olacak? Okuduğunu anlamaya ve muhakeme gücü ölçmeye yönelik sorular olacak denmiş arkadaşlar. Yani biraz daha okuduğunu anlayabilmek ve muhakeme dediği yorum yapma aslında. Yorumunu güçlendirebilmek. Oradan ne anladın? Okudun ve anladın ve onu yorumlayarak bir şeyler çıkarmanı isteyeceklerdir. Bu da tabii ki bizim zaten en başta söylediğimiz kısma geliyoruz. Kitap okuma arkadaşlar. Eğer kitap okuma alışkanlığını gerçekten de bu kısımda yapanlar varsa, gerçekten çok iyi değerlendirdiyse ve kitap okumaya ta senenin başından bu şeye kadar sürekli okuduklarında bunun faydasını zaten görmüş olacaklardır. Kesinlikle sınavda da bunun fark edeceklerdir. Daha hızlı soru çözeceklerdir. Anlamalarında daha hızlı olacaklardır. O yüzden kitap okumayı biz en baştan beri sizlere planlarda bile yazıyorduk. Ve o planlara uyanlar ve o kitabı okuyanlar bu sınavlardan faydalı olacak. Peki şöyle bir soru da gelebilir. Hocam bu saatten sonra 3 ayımız kaldı ve 3 ay içerisinde ben de kitap okumaya başlasam işte acaba faydalı olur mu? İşte okuduğunu anlamaya ve muhakeme gücünü ölçmeye yönelik sorular olacak denmiş. Bana da faydalı olur mu? Tabii ki olur. Yani burada 3 ay kısmında çok fazla zamanımız var aslında. 90 günümüz var. Her saat, her gün 1 saat falan okusan 90 saat kitap okumuş olursun. O da ortalama işte bayağı bir kitap yapar yani. Onları bitirmen ve onlarla ilgili fikirler edinmen senin muhakemeni ve okuduğunu anlama kısmını kesinlikle artıracaktır. O yüzden arkadaşlar okuma kitabına başlayın. Kitap okumaya başlayın. Paragraf soruları çok uzun gelmeyecek deniliyor. Bakın dikkat edin. Oturup da saatlerce paragraf sorusu çözeceğinize gidip de kitap okumanız bence şu anlık daha mantıklı gibi görünüyor. Çünkü sen uzun paragraflara alışacaksın. Karşına gelecek böyle birazcık kafanı zorlama gerekecek bir soru olacak. Orada sıkıntı yaşayabilirsin. O yüzden Aslında hem paragrafı hem de kitabı aynı anda yapabiliriz arkadaşlar. Bize çok fazla faydalı olacaktır. Paragraf çözmeyin kesinlikle demiyorum ama kesinlikle kitap okumayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle toparlarsak şöyle bilgiye dayalı sorular yok arkadaşlar. Fiilimsiler, işte dil bilgisiyle ilgili, dil bilgisi kurallarıyla ilgili de bir soru gelmeyeceği söyleniliyor. Uzun metin ve uzun paragraflı sorular da yer verilmeyeceği söyleniyor ki zaten bunu Milli Eğitim Bakanlığı açıklamıştı aslında. Sorular daha kısa olacak, daha anlaşılır olacaktır. Daha böyle karışık olmayan, uzun olmayan sorular karşılarına gelecek öğrencilerimizin. Çünkü öğrenciler bu yönde çok sıkıntı çekiyorlar demişti. Dediğimiz gibi zaten sınavda dil bilgisiyle ilgili çok fazla soru çıkmıyor arkadaşlar. Genelde paragrafta anlam, yani paragraf kısmı ve okuduğunu anlama kısmı, sözel mantık gibi o şekilde sorular genelde çıkıyor, karşınıza çıkıyor. Ama dediğimiz gibi bu her şey için geçerli. Çünkü formüllü sorular olmayacak, bilgiye dayalı sorular olmayacak denmiş. Burada zaten bilgiler var arkadaşlar. Linki de atarım ben. Abbas Güçlü'nün Selçuk'tan önemli açıklamalar yazmış ve bu şekilde paylaşımda bulunmuş. Ben de sizlere bunları yönetmek, yönlendirmek istiyorum. Yani olabilir mi? Olabilir ama zaten Milli Eğitim Bakanlığı bununla ilgili bence kesinlikle açıklama yapması gerekiyor. Çünkü kafanızda çok karışıklık var. Çok soran oluyor. Hocam dil bilgisi çıkmayacak mı? Hocam dil bilgisi çıkmayacaksa biz neden çalışıyoruz? Hocam şöyle olacaksa neden yapmıyoruz? Kafalar karışık olduğu için bununla ilgili açıklama kesinlikle bekliyoruz arkadaşlar. En kısa zamanda açıklama gelir gelmez bunları da zaten ilk ağızdan, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk ağzından sizlere tabii ki açıklarız. Yani zaten bu konuşma da Abbas Güçlü'nün yaptığı konuşmada büyük ihtimalle %100 birebirdir Milli Eğitim Bakanlığı'yla yaptığı bir konuşmadır. O yüzden peki aynı kurallar üniversite giriş sınavları için de geçerli olacak mı? Evet, bu yani üniversite sınavlarına geçişlerle ilgili soru sormuş. Bu bizim alakamız değil, bizim ilgi alanımız değil demiş. Onu YÖK kararlaştıracak. Bizim LGS alanımız olacak. O yüzden LGS'de değişiklikler var. Dil bilgisi yok. Formüle dayalı arkadaşlar sorular yok. Bilgiye dayalı sorular yok. Okuyacaksın, anlayacaksın ve çözeceksin. Matematikte mesela bazı sorular hani formül gerektiriyor ya arkadaşlar. O sorular aslında, o soruların olmaması da sizler için muazzam, bence çok iyi olacaktır. Dediğimiz gibi biz size bu şekilde destekler veriyoruz, rehberlikler yapıyoruz, bu şekilde bilgilendirmeler yapıyoruz ve ilk defa ve ilk kısımda yüksek ihtimal YouTube'da ilk defa bunu ben paylaşıyorum arkadaşlar. Zaten ben paylaştıktan sonra hemen herkes tak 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 paylaşmaya başlar kesinlikle. Evet, ben sizin için araştırmaya devam ediyorum. Araştıracağım. Bu bilgileri kesinlikle LGS'ye yönelik başka size faydalı olabilecek şeyler kesinlikle araştırıyorum ve sizlere hemen yetiştiriyorum arkadaşlar. Sizler de tabii ki bizi desteklemek amacıyla bize like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Biz sizin yanınızdayız. İnşallah 3 ayda inşallah çok güzel şeyler başaracaksınız. 3 ay kaldı ama bu 3 ay içerisinde düzenli bir şekilde çalışıp düzenini iyi bir şekilde oturtan olursa onlar büyük ihtimalle daha çok yol alacaktır arkadaşlar. Sizler de daha düzenli olmaya çalışın. Daha sıkı çalışmaya çalışın. Çünkü bu zamanların maalesef ama maalesef telafisi olmayacak arkadaşlar.
Ben size her zaman bunu söylüyorum. Telafisi olmayan aylar gelmiş bulunmakta. Biraz daha kapasitenizi yorun. Yani biraz daha kendinizi yorun. Biraz daha zorlayın. Evet, ders çalışmaktan sıkıldınız ama o masaya oturmak için kendinizi zorlayın arkadaşlar. Bahaneler üretmeyin. Yani sıkmanız gerekiyor gerçekten kendinizi. Çünkü biz biliyoruz ki oturup ders çalışmak gerçekten de zevkli bir şey değil. Sıkıcı bir şey. Sabahın köründe kalkıyorsun, okula gidiyorsun, okuldan geldikten sonra yoruluyorsun falan filan. Bunlar zor işler. Ama zaten sizler zor işi başaracaksınız. Ben sizlere bu yönde canı gönülden inanıyorum. Bu şekilde dediğim gibi bilgiler biz sizlere gelince hemen yollayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben sizi çok seviyorum. Görüşürüz.